Kamuda olsun, özel sektörde olsun müdürlerin bir kısmının paraşüt müdür olduğuna inanıyorum ben. Şimdi diyebilirsiniz ki bu ne diyor Allah aşkına? Paraşüt müdür ne demek? Paraşüt müdür şu demek. Müdürleri iki gruba ayırıyorum ben. Bir grup müdür var ki bunlar kendi emekleriyle, çabalarıyla, çalışarak, didinerek, aşağıdan yukarıya tırnaklarıyla kazıyarak tırmanıyorlar ve öyle bir noktaya geliyorlar ki orada artık yönetici, müdür oluyorlar. Bunlar müdür oldukları zaman aşağıdaki personellerini çok güzel yönetiyorlar. Çünkü o yollardan zamanında kendileri de geçtikleri için oradaki yaşanılan problemleri, sorunları, onları nasıl çözeceklerini çok iyi biliyorlar. Ve bu müdürlere ben saygı duyuyorum. Bir diğer grup müdür var ki bunlar çoğunlukta. Bunlar paraşüt müdür. Bunlar aşağıdan yukarıya tırmanarak gelmiyorlar. Bunlar yukarıdan aşağıya tanıdık güçlü bir dayıları olduğu için paraşütle gelip hop yukarıdan aşağıya buraya konuyorlar. Neymiş efendim? Ben buranın müdürüyüm. İyi, geldin yukarıdan aşağıya paraşütle kondun ama aşağıda ne olup ne bittiğinden haberin yok ki. Dolayısıyla aşağıdaki personeli nasıl yöneteceğini, onların yaşamış oldukları sorunları, onlara nasıl yardımcı olacağını bilmiyorsun ki. Çünkü aşağıdan yukarıya doğru gelmedin. Yukarıdan aşağıya hop paraşütle geldin, indin. Bu tür müdürler ancak koltuğuna oturup aşağıya emirler vermesini çok iyi bilirler. Aşağıya emirler verirler çünkü ben burada müdürüm, onlara emirler vereceğim. Onlar da benim emirlerimi yerine getirecekler. Evet, müdürsün ama paraşüt müdürsün. Neymiş efendim? Müdürmüş. Ya bir git başımdan Allah aşkına, pabucumun müdürü.